Merhaba arkadaşlar. Terraria'nın 5. bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Sanırım 5. Tam emin olamadım. Jungle'da ne işim olduğunu bilmiyorum. Jungle burası. Ama bu jungle'ın sol tarafta olduğunu biliyordum çünkü biraz yakındı. Ama jungle'da ne işim olduğunu bilmiyorum açıkçası. Neyse, böyle devam edelim. Şöyle bir bakalım. Belki ev yapacak bir yer buluruz jungle'da. Düzlük. Aa, mud. Mud bloçuk. Lan. Lan. Gel lan. Gel, kaçma kaçma gel. Kaçtı. Heh, öl. Evet, düzlük bir alan bulursak ilk yapacağım şey ev inşa etmek. Daha sonra o eve yatak falan koyup bir şekilde spawn point olarak ayarlamak ve oha, Piranha'nın 30 canı var. Öl, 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 öldü. Oha, mor. Kaç canı var? 40. Kaçmayın lan. Oha, bittim. Aa, Copper var orada. O Copper'ı almam lazım. <gasps> Öldüm. Çok güzel, yağmur da yağıyor. Ben bence oha! Slime'a bak. Oha, ciddi olamazsınız. Dur, ben bunu keseyim. Evi buraya yapacağım. Ben bu bölümde ev yapmaya kararlıyım. Umbrella. Ver anasını. Moonglow ne ya?
Kaç copper ore'um var? Oo, 79 tane, vay anasını. Lead ore. Lead ore'um yok galiba hiç. Ben mi göremiyorum? Ben de göremiyor olabilirim. Her neyse. Şimdi ben evimi buraya yaparım. Balık, bu ne? Goldfish. Oha, havadan goldfish yağıyor. Her neyse. Ben evimi buraya yapacağım. Kimse bana karışamaz arkadaşım. Yağmurlu havada bile yaparım ben evimi. Bu ne? Bu ne? Saldırma bana. Flying fish, uçan kuş. Vay anasını. Gene goldfish. İlginç ilginç durumlar dönüyor ve hem gece hem de yağmur yağınca artık başınıza ne kadar kötü bir şey gelebilirse. Bir saniye. Pardon, teknik bir arıza oluştu. Her neyse, devam ediyorum. Çok karanlık ya. İyi bari yağmurda torç yanıyorsa sorun yok. Dur, ben mud koyacaktım. Ay ne mudu? 4 blokları buraya koyacaktım ben. Hadi. Oha, okum bitti ya. Hadi. Heh, öldü. Şimdi. Burayı düzleştireyim. Tamam. Of, bu oyunda da yağmurdan nefret ettirdi. Aynı Minecraft gibi ya. Şimdi workbench'imizi alalım. Ya yok artık ya.
Bir tek şu Demon Eye'ların gözü yok. Ay ne gözü. Yağmur için elbiseleri. Wood wall yapacağım biraz. Şöyle yapalım. Gel sen gir evin içine. Beni öldürme, beni öldürme. Seni kazmamla döverim. Ya adam olacağım. Şimdi kapı yapayım. 4 tane. Birini şöyle koy. Koyamıyorum. Evet oldu. Tamam. Buraya da bunu koyayım. Şimdi chest'imi koyayım. Şunları koy. Ice block sil zaten. Red Ice block sil. Mud block sil. Bunlar dursun. Shameful Copper Broadsword'u sil. Bu dursun. Bunu da dursun. Bunu sil. Bu da dursun. Bu da dursun. Bu da dursun. Bunu koy. Bunu da koy. Bu dursun. Bunu da koy. Veya bu da dursun. Şunu koy. Stone Block sil. Fallen Star'ı koy. Bunlar farklı şeylermiş. Cobweb'i koy. Shuriken dursun. Wood Wall dursun. Copper Ore dursun. Gel dursun. Acorn'u koy. Leader. Kapıda dursun. Tamam. Şimdi şey koy. Şey craft etmem gerekiyor.
Wood wall, workbench, furnace. Tamam neyse, evi inşa ettik sonuçta. Bir tane de şuraya koyayım. Sonra evi iki katlı yapacağım. Tabii ki de iki katlı yapmadan önce şöyle. Aşağı düştüm. Bunları bir keseyim. Tamam. Aa, raincoat düştü. Hangisi daha güçlü? Evet, bunun hiçbir şeyi yok. Şimdi şöyle, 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 şöyle. Yanlış yaptım. Hadi. Ben burada kalacağım. Ya ölme ya. Öl lan sen de geber. Heh. Tamamdır. Şimdi ikinci katı döşe. Burada da videomuzun sonuna gelelim. İkinci bölümde, pardon, 6. bölümde devam edeceğiz.